Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Tabii şu an Brawl Stars'ın ilk videom. Tabii ben 2 yıl önce falan bayağı bir kupam vardı, öyle şey küçük sanmayın. Silmiştim oyunu. Yusuf abim zorla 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 tabii şey yaptı. Ben de oynayayım dedim. Hadi o zaman başlayalım arkadaşlar. Çift hesaplaşma mı tek mi? Tek olsun. Hatta dur, çıkış çıkış ya. Of. Bir 3 maç atarız. Sonra videoyu bitiririm. Başlayalım. Kulaklıkla da zor oynuyorum ben ya. Biri geliyor. Beni gördü. Sen bir geber. Hoş geldin. Öldük ya, yapacak bir şey. Ben kulaklığı çıkartacağım. Tam oynayamıyorum. Pardon ama. Çık çık. Kulaklıkla oynayamıyorum. Şuradan. Savaş topu. 4 maç atayım ya. 3 çok az olur. 8 dakika falan olur video. 10 dakika olsun. Bir dakika. Gel gel. Siz ona vurmaya çalışın. Tamam, attım attım. İsmim Dinius. Neden ismini Dinius yaptım diyenler varsa, Yusuf abimin baş harfi U. Yus işte Yusuf abimin 3 harfi. Dilde işte benim 3 harfim. Neyse ben buradayım. Top bende. Görler saldırı saldırı, ben gidiyorum ben gidiyorum. Ya eğilen kendimi karıştırdım. Tamam, attım golü.
Bir maçımız bitti. Ne oluyor lan? Kim lan bu? Oo, Mandy. Çok iyi. Mandy'yi alalım. Bunu ben öyle bir yükselteceğim ki. Yükselteme. <laughs> Neyse, Mandy iyidir, güzeldir, güzeldir. Devam ki. Aga be, ikincideki karakter benim eski efsane karakterim. Aa, ben çok seviyorum bu karakteri. Oğlum karıştırıyor. Ah, canı gitti. Ah, öldük. Ya of, internet çok kasıyor. Anca o kadar gelirsiniz zaten. O kadar kişi. <clears throat> 3 kişi doluyorlar. Sana hayır. Bok gibi özel güç kullandım. Boşuna gitti ama. Attık golü. Öldürdük. Öldük. Kızım sana hayır. Helal. Ben de top. Çıkın çıkın çıkın. Ben çok hızlı gideceğim. Flash gibi. Bal bal et. Gidiyorum lan. <laughs> Adamlar ayağımdan top alamadı ki. Beni de öldüremediler. 8 kupamız geldi. Aa, ben basmadım ki. Kendi kendine bastı, neyse. Manyak bari. Oo.
Valentina attı golü. Ah. Olmuyor, olmuyor. Gelin, neredesiniz? Abi ölmüyor. Neymiş şimdi, ölmedi. Ben bundan sonra geri karakterimi alacağım. Güzel karakter de ben kullanamıyorum. Baksana. Kullanamıyorum. Çık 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 çık. Nasıl atıyorlar şalgamları. <laughs> Birini öldürebilirsiniz. Attım. Tamam, sıkıntı yok. Tam geldiği gibi gol atacağım. Savaşçılardan ben şeysini alayım. Ne gelmiş? Ne geldi? Bana ne? O ne oğlum, dolar işareti. Soygun iyidir. Bu çok uzun sürecek ama olsun, oynayalım. Kasasını patlatacağız. Bu benim işte favori karakterim. <laughs> Bizim kasamızı patlatanı var ya. Ben onu patlatırım. Şunlar patlıyor. Yok. Aa, kaçıyordum ya. Çok kasıyor nedense. Vallahi şimdi çıldıracağım ha. Öldürdüm. Öldüm. Oha lan. İkimiz de adamla birbirimizi öldürdük. Ben birini daha öldürmüşüm öldükten sonra. Bu ne oğlum? Çok garip bir şey yaşandı. El Primo. El Primo. Öl be. Sen hayırdır?
Al bakayım. <laughs> Oh! Neyse biz onların kasasını daha çok şey yaptık. Geliyorlar. Sana hayırdır? Süpermen vurdu. Sen de bir geber. Oh. Vurdum bir tane de işte. Ama bizimkiler vuramaz. Gel kardeşim benim. Kaç ananı. Aynen onlar da gelecek ya. Biz yendik. En çok biz şey yaptığımız için biz yendik. Yıldız oyuncu. Oo, Süperman kaç kişi öldürmüş? 10 kişi öldürmüş lan. Ender 25. XP'miz olsa işte. Çok güzel olacak. Bunu mu basın? Basın mı ya? Şeye basacağım. Sağlığa, canımız öyle hemen bitmesin. Saldırı da yükseldi. Buna zaten basamıyorum. Ne oğlum ya? Benim hobim Jesse. Ne istiyor? Evet. Ya Rosa o kadar güzel değil. Onu o kadar çok istemiyorum ama dursana bir. Hiç şuna. Oyun o kadar kasıyor ki. Burada hiç kasmıyor, şunu diyor falan. Bak şimdi. Ne oluyor anasını? Neyse zamanımız gitti. Bu maçtan sonra da şey yapmayacağım. Haydi bakalım.
Shelly kim lan? Tamam, onların şeyinin canını götürdüm bayağı. Hayır. Tamam, vurdum. <laughs> Bayağı vurdum. Oha, onlar da bizimkini ayı gibi vurmuş. Öldür şunu oğlum. Helal. İyisin lan, seni seviyorum. Bizimki de, biz daha fazla şey yaptık herhalde. Ebesinin nikahı. Bakayım bizimkine vurdum. Ne gidiyor? Vurdum ben. Eksiksiz tenaşıyor. Aga ve üzüldü. Allah rahmet eylesin. Öl artık, adamın 66 canı kaldı ya. Çıldıracağım ya. Yanlışlıkla videoyu durdurmuşum zaten. Abi ne kadar şey. Of, nasıl onlar da önde? Benim canlama şeyim var, sen sıçmadın mı? Geri zekalı, benim şeyim. Biz vurduk ki. Dur bekleyin. Onlara bizim adamı bir sandım. Rakip sandım şurada. Abi kasma anasını satayım. Çok kasıyor. İnternet de full çekiyor. Neden bu kadar kasıyorsa artık. Ama Batista öldü. Şöyle gönderdim. Yendik. Yendik. Yıldız oyuncu da benim. 7 kişi öldürmüşüm. 7 kere ölmüşüm. Lan rekor. <laughs> En çok hasar 43.000, 32.000, 28.000. Onlarda da en çok iyileşmedi şey. Neyse. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.